Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike cezeynahum bima keferu ve hel nucazi illel kefur. Sadakallahu azim. <clears throat> Kıymetli kardeşlerimiz, Cuma geceniz mübarek olsun. Bu akşamki Cuma derslerinden dersimiz nimetlere karşı nankörlük edenler cezalandırılırlar. Evet. Yüce Mevla Sebe suresi 17. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Nimetlere karşı nankörlük etmeleri sebebiyle onları işte böyle cezalandırdık. Biz bu şekilde ancak nankörleri cezalandırırız. Evet, nankörleri cezalandırırız diyor Allah Teala. Evet, kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah, Allah'ın vermiş olduğu sayısız nimetlere karşı şükretmekle bir Müslüman mükelleftir. Yani her insan aslında mükelleftir. Eğer şükretmezse nankörlük etmiş olur. Nankörlük ise yapılan iyiliğin kadir ve kıymetini bilmemektir. Günlük hayatımızda kendisine iyilik eden kimseye teşekkür etmeyen kimseyi ne kadar ayıplarız değil mi? Sık sık dile getirdiğimiz bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Atasözümüz de geçmişte kendisine iyilik yapan insanları unutmayalım diye söylenmiş bir söz müdür? Evet, öyledir. Kıymetli kardeşlerim, yani bir fincan kahve kadar az da olsa iyilik gördüğün insanı ve iyiliğini unutma. Onu aklında, gönlünde yaşat. O iyilik ve ikram adına o kişiye saygılı davran, yeri gelirse daha güzeliyle karşılık vermeye çalış. Çünkü Müslümanlık ve insanlık bunu gerektirir kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, Yüce Rabbimizin bizim üzerimizdeki iyilik ve ikramları ise hiçbir kimseyle ya da varlıkla kıyaslanmayacak kadar sınırsızdır. Bu konuda Rabbimiz şöyle buyuruyor. İbrahim Suresi 34'te diyor ki, o istediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Şüphesiz insan çok zalimdir, çok nankördür diyor Allah. Evet, nankör olduğunu da söylüyor. Zalim olduğunu söylüyor. Nankör olduğunu söylüyor. Niye? Allah'ın nimetlerine şükretmediği için. Evet. Kıymetli kardeşlerim, demek ki Rabbimize karşı şükretmemizi gerektiren nimetler o kadar çoktur ki ömrümüz boyunca bunları saymaya çalışsak sayamayız. Her şeyden önce kalbimiz, beynimiz, elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, bütün vücudumuz vesaire başlı başına birer şükür ve teşekkür vesilesidir. İşte bununla alakalı yine Nahl suresi 78'de Allah şöyle buyuruyor. Allah sizi analarınızın karnından siz hiçbir şey bilmez durumdayken çıkardı. Şükredesiniz diye size kulaklar, gözler, kalpler verdi. Evet. İşte bu ayet-i kerime nimetleri hatırlatarak bize şükre davet çıkartıyor. Yani biz bunları hatırladığımız zaman Allah'a şükretmemiz gerekiyor. Allah'a efendim durmadan ibadet yapmamız gerekiyor. Şükretmemiz gerekiyor. Yine anne baba, aile, eş, evlat, meyve, sebze, toprak, etinden, sütünden, balından, yumurtasından faydalandığımız, gücünden faydalandığımız, yararlandığımız büyük küçük hayvanlar, hava, su, deniz, güneş, ay, gezegenler, geceyle gündüzün peş peşe gelmesi, kısaca mikro varlıklardan makro varlıklara kadar hizmetimize verilmiş canlı cansız her şey Rabbimizin nimetlerine karşı şükrü gerektirmektedir kardeşlerimiz. Bununla alakalı ayet-i kerimeler var bir sürü. Şu anda saysak zaman geçirir. O kadar var şu anda önümde benim. Kıymetli kardeşlerim, demek ki bu kadar nimetlere karşı Allah'a şükretmek gerekiyor. Ancak bütün bu sayılan ve sayılamayan nimetlere rağmen insan çok zalim ve çok nankör olabilmektedir kardeşlerimiz. Rabbini hatırlamakta ya da tanıdığını iddia ettiği, onun emrettiği istikamette yaşamayarak Rabbine karşı gelebilmektedir. Bunun sonucu ise dünya ve ahirette kaybeden ve zarara uğrayan insanın kendisi olmaktadır. Bakın bununla alakalı yine Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevla İbrahim Suresinin 7. ayet-i kerimede diyor ki, şükrederseniz nimetimi artırırım, nankörlük ederseniz azabım şiddetlidir diyor Allah. Bak, şükrederseniz nimetimi size artırırım ama nankörlük ederseniz azabım şiddetlidir diyor Allah Teala. Şu anda insanlar ne yapıyorlar? Şükrediyorlar mı? Bir kısmı belki ediyor. Çoğu kısmı etmiyor kardeşlerim. Etmediği için de Allah azabını veriyor bizlere. Bakın seller, meller, şunlar, bunlar, büyük afatlar, depremler niye oluyor? Keyfiden mi oluyor? İşte insanlar şükretmiyorlar. Allah'a şükretmiyorlar kardeşlerimiz. Şükür neyle olur? Namazla olur. Sadece ağızda Allah'a şükür, Allah'a şükür demekle şükür olmuyor. Öyle mi? O zaman bu akşama kadar şükür şükür diyelim. Şükür Allah'a şükür. Öyle değil. Allah'a şükür namazla olur. Allah'a şükür oruçla olur. Allah'a şükür ibadetle olur. Allah'a şükür iyi insan olmakla olur. Allah'a şükür paramızla elimizden geldiği kadar Allah için vermekle olur. Ya öyle kolay değil. Öyle şükür Allah'a şükür, Allah'a şükür. Al eline bir tesbih çek dur. Ama elinde tesbih çekersin ama yediğin zaman elhamdülillah ya Rabbi sana şükür olsun bugün de karnım doydu demiyorsan ne anladık o şükürden kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, işte Şu ayeti kerimede de geçmişte kimi insanların nankörlüklerinden dolayı ilahi cezaya uğratıldıkları haber verilmektedir. Bakın burada mesela Nahl suresi 112'de diyor ki Allah şöyle bir memleketi misal verdi. Orası güven ve huzur içindeydi. Oraya her taraftan bolca rızık gelirdi. Fakat Allah'ın nimetlerine nankörlük ettiler. Bu yüzden yaptıklarına karşılık Allah onlara şiddetli açlık ve korku ızdırabını tattırdı diyor Allah Teala. Bakın buyurun. Ya açık ayet. Şüphesiz bu ayet-i kerimede verilen bu misal sayısız nimetlere muhatap olduğu halde bu nimetlere nankörlük eden bütün insanlar için geçerlidir. Sadece o zaman insan için değil diyor. Kur'an-ı Kerim sadece onlara gelmedi. Hepimize geldi. Bugünün insanı için de geçerli. Daha çok bugünün insanı için geçerli. Çünkü niye? Bugünün insanı şükür yapmıyor. Nankörlük yapıyor. Kusura bakmayın. Kıymetli kardeşlerim, yine konumuzun başında meali verdiğimiz ayet-i kerimeden de öğrendiğimize göre Sebe halkı da nimetlere nankörlüğünün bedelini çok ağır bir şekilde ödemiş ve ilahi bir cezaya çarptırılmıştır kardeşlerimiz. Ve bu husus Sebe suresinin ilgili ayetinde şöyle ifade ediliyor. Yine Sebe suresi 15'te Allah Teala şöyle buyuruyor. Diyor ki andolsun Sebe halkı için kendi yurtlarında bir ibret vardı. Biri sağda, biri solda, biri bahçede bulunuyordu. Onlara şöyle denilmişti. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Beldeniz güzel bir belde, Rabbiniz de çok bağışlayıcı bir Rab'dir buyurdu Allah Teala. Sebe suresinde. Tekrar başka Sebe suresi 16'da da şöyle diyor. Fakat onlar yüz çevirdiler. Biz de üzerlerine erim selini gönderdik. Onların bahçelerini ekşi meyveli ağaçlar, acı, ılgın ve biraz da sedir ağacı bulunan bir bahçeye çevirdik diyor. Yok ettik diyor. Ya. Niye? Allah'a şükretmediler. Allah onlara şükredin dediği halde şükretmediler. Evet. Şükür dediğimiz gibi sadece dille olmuyor cemaatimiz. Sadece dille böyle söylemek de değil işte. Vereceksin Allah için. Yapacaksın Allah için. Edeceksin Allah için. Gideceksin Allah için. Kıymetli kardeşlerim, nimetlere karşı nankörlük etmeleri sebebiyle onları işte böyle cezalandırdık diyor Allah. Biz bu şekilde ancak nankörleri cezalandırırız buyuruyor Sebe suresi 17. ayet-i kerimede. O halde kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah'ın ihsan ettiği maddi ve manevi nimetlerin şükrünü de eda etmeyip o nimetlere karşı nankörlük edenler er veya geç ilahi cezaya maruz kalırlar. Nimetin şükrünü eda edenler ise dünyada da ahirette de böyle bir sıkıntı yaşamazlar, mutlu olurlar. Kur'an bu müjdeyi şöyle veriyor. Nimetin şükrünü kim verirse, kim nimete nankörlük yapmasa, kim şükrederse Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Bakın ne diyor? Yaparsa, yapanlara diyor ki eğer şükreder ve iman ederseniz Allah size niye azap etsin ki? Bak.
Ne kadar açık ayet, görüyor musun? Eğer şükreder ve iman ederseniz, yani hem şükredersiniz de nimetlere karşı hem de Allah'a da inancınız kuvvetli olur, iman ederseniz diyor, Allah size niye azap etsin ki diyor. Niye azap etsin Allah size? Ha, devam ediyor. Allah şükrün karşılığını verendir, hakkıyla bilendir. Bitti bu kadar. Ya kıymetli kardeşlerim, işte onun için nimetlere karşı şükür bizim borcumuz, görevimiz. Allah'ın vermiş olduğu bu kadar nimete hiçbir şey yapamazsak şu nefes almanın şükrünü, nimetini, bu nimetin, nefes alma nimetinin şükrünü ödeyemeyiz ya. Bakın ne kadar rahat nefes alabiliyoruz, konuşabiliyoruz. Değil mi yani? Yaşayabiliyoruz. Bir kere bunun şükrünü eda edemeyiz yani. O kadar çok nimet vermiş Allah bizlere. Elimizden geldiği kadar kıymetli kardeşlerimiz Yüce Mevlamıza şükredelim. Onun emirlerine uyalım. Yasakladığı şeylerden kaçınalım. Elimizden geldiği kadar bunu yapmaya gayret gösterelim. Bir de inancımızı sağlam tutalım. Yüce Mevla bize inşallah hem bu dünyada hem ahirette karşılığını verir. Ama biz tam tersini yapar, nankörlük edersek Allah Teala bize ahirette de bu dünyada